Arkadaşlar Z M A. Bunu da internetten aldım ben. Z M A doksan kapsül. Daha önce de farklı markalar kullanmıştım. Bunun içinde de ne var? Magnezyum, çinko ve B altı vitamini var. Bundan günde iki tane iki kapsül alıyorum. Bu ne işe yarıyor Z M A? Şöyle açayım kutusunu da. Şu şekilde arkadaşlar. Günde iki tane iki kapsül alıyorum. Göstereyim. Z M A ne işe yarar? Arkadaşlar şimdi vücudumuzda testosteronun seviyesi var. Doğal testosteronumuzun bir seviyesi var. Z M A şöyle yanlış bir bilinmesin. Z M A bu testosteron seviyesini doğal olarak ulaşabileceği maksimum noktaya taşımaya yardımcı olur. Hani, e, ekstra bir şey yapmıyor. Hani testosteronu arttırdığını söyleyen veya yanlış anlatan arkadaşlar var. Şunun bilgisini vereyim. Yani sizin vücudunuzdaki doğal testosteron yüz birim ise bu yüz bir birim yapamaz. Böyle bir şey yok. Bu ne yapar? Sizin test, doğal testosteron oranınız yüz birim ama vücudunuz da seksen birim üretiyorsa bu onu yüz birime yaklaştırmaya çalışır. Yani bunun, e, özelliği o. E, bu da büyük bir özellik. Yani bunu yapabilmesi kullanmamız için yeterli bir sebep açıkçası. Zaten doğal sporcuların da kullanacağı birkaç supplementten bir tanesi de bu. En önemlilerden birisi de bu. Hani, e, bizim yapabileceğimiz tek şey testosteron seviyemizi doğal seviyesine yaklaştırmaya çalışmak. Başka bir şey yapamayız. Günde iki tablet alıyorum bundan. Bundan da iki kutu almıştım. Zaten üstünde ilaç değildir diye yazıyor. Ee, yani bunun içindeki magnezyum, çinko, B altı vitamini muhtemelen zaten dışarıdan da alıyoruz yediğimiz yiyeceklerden ama hani, e, eksik kalacağına bunu tablet olarak almayı tercih ettim ben. Bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Bu da böyle bir supplementti. Başka videolar da gelecek arkadaşlar.